Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Taha.
Ben Selma.
Hoş geldin Selma.
Hoş bulduk. Evet, yeni yayına hoş geldin.
Ben de hoş buldum.
Girizgahı gibi bir şey aslında bu.
Aynen.
Yoksa birbirimizi ağırlamıyoruz aslında.
Şu anda yeni sezona hazırlık aşamasındayız. Sen yine koştun, 3 bölüm çektin.
Yo, yo, çok koşamadım. Geçen seneyle kıyas bile kabul etmez açıkçası. <laughs> Geçen sene baktığımızda bir 10 tane falan stok çekimle girmiştim ben sezona.
Evet.
Ekim'de hani elimizde halihazırda 10 tane vardı.
Ben de utanıp birkaç tane çekim yapmıştım.
Olsun, hiç yok da iyiydi. Bu sene onun yarısıyla başlayacağız herhalde gibi olacak, bakalım.
Evet. İşte ilk bölüm yayınlanana kadar Selma yine koşuyor olacak. Ben de koşacağım azıcık.
Enerjimiz yettiğince.
Evet. Normal şartlarda dönemde o kadar stoğumuz olmuyor ama başlangıçta çekiyoruz ki şey değil mi ya zaten çekemediğimiz insanlarla denk geldiğimiz bir dönemde oluyor yaz.
Evet, bir de yaza sözleştiğimiz insanlar da oluyor. İnsanların da sezon içinde yoğunluğu, yorgunluğu, takvimleri keza farklı olabiliyor.
Evet. Aynen.
Bizim iş tempomuz da daha yoğun oluyor.
Hı hı.
Akademik dönem açılınca şahsen benim için mesela. O yüzden biraz onları fırsata dönüştürüp ve halihazırda sözünü aldığımız insanlarla hani...
Hı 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 hı. Ya da artı bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Tiyatro festivalleri. Ben çok yaz yaz gitmedim. Geçen sene sen tiyatro festivallerine Bozcaada Notfest geçen sene değil miydi?
Yo, çok çok önceydi.
Çok zaman geçmiş.
Çok önceydi hocam. <laughs> Çok önceydi.
Geçen sene gittin mi bir festivale? Bu yaz da gitmedin.
Yo, yazın gitmedim herhalde. Yo, şey sayıyor muyuz festivalden? Hani Ankara'da elimizin altında Ankara Kültür Yolu Festivali'ni sayabiliriz.
Yo, sayabiliriz aslında.
O Eylül aslında, yaz değil.
Evet.
Hı. Geçen sene de vardı orada güzel etkinlikler.
Evet.
Bu sene de şimdi açıklandı hatta yakında şeyler, takvimler.
Evet.
Güzel oyunlar var. O da bir fırsat bence düşününce. Çünkü hani bölge oyunlarını, bölgedeki ekipleri bir izleme fırsatı buluyor Ankara seyircisi de.
Hı hı.
Ben o anlamda hani güzel de bir aynı eseri bile izlemiş olsam farklı uyarlama, farklı bakış açıları, farklı oyuncu performanslarından görmek istiyorum.
Evet.
Güzel oluyor takvim uydukça. Ona da gitmeye çalışıyoruz.
Evet, ben de çalışıyorum. Ben senden daha az çalışıyorum. Mesela geçen sene ben <laughs> yok söyleyeceğim.
Olsun, kıyaslamamız gerekmiyor.
Ben 37 oyuna gittim. Bence 37 fena bir sayı değildi. 37 temsile gitmek. Sen 100'ü geçtin.
Yok, iki katıydı senin, benim de.
100'ü geçmedin mi sen?
Bence benim takvimde iki katı gibi bir şeydi. Neyse, rakamları konuşma. O geçmişe mazi.
<laughs> Tamam.
Önümüzdeki sezona bakacağız artık. Ki 10 sezon kapanışında konuşmuştuk, tam hatırlamıyorum.
Dolayısıyla bu şuna yansıyor'ya getirecektim. Mesela ben senin kadar aktif tiyatro seyircisi değilim. Senin kadar aktif değilim. Öyle olunca sen daha çok kişiyle söyleşi yapman seni tetikliyor da bir noktada o kadar oyun gitmen gelmen.
Evet, bir de şey de artıyor. O da güzel. Geçen mesela söyleşi yaptığımız çok da sevdiğim bir insan. Konuşurken konuşurken böyle bazı isimler geçiyor sohbetin arasında. İşte onu da söyleşi yapmıştık.
Hı hı.
Aa, ona da tanışmıştık diyorum ve hep o kesişim kümelerinde ya çok da sevdiğim bir insandır. Benim de hayatıma şurada dokunmuştur ya da bana şunu aşılamıştır falan.
Bu güzel kesişimleri görünce de diyorum ki ya doğru insanlara dokunuyoruz ve gerçekten hani o insanların birbirine de bir katkı sağlamış olması. Hani sonuçta hiçbiri birbirimize hani onun referansıyla ona ulaşmıyoruz falan. Hepsi öyle değil.
Evet.
Düşündüğümüzde biraz bireysel çabamızla o uğurda koşturuyoruz biz de insanlara ulaşmak için.
Hı hı.
O güzel kesişimleri de duyunca ben kendi adıma seviniyorum. Yani o da şey bir camia düşününce ve herkesin de birbirine çok iyi niyetli dokunma temasları olmuyor.
Evet.
Ama onları bulabilmek de bana şanslı hissettirdi. Demek ki diyorum hani benim kendi bireysel ilgi alanımdan ya da zevklerimden o insanları bir araya getirebilmişim şöyle arşive dönüp baktığımda da.
Hı. Evet.
O güzel bir çıktı oldu aslında.
Genel olarak bizim herhangi bir bölümümüzün daha önceden, podcast çekmeden önce bir konuğumuz dinlediğinde benim hoşuma gidiyor. Hatta özellikle hangi bölümü dinlediklerini soruyorum. Zaten bu iletişim, diyalog o anlamda da önemli. Çünkü şu an oraya gelelim. 100. konuğumuza çok az kaldı.
Evet, çok heyecanlıyız. <chuckles> 2 ay sonra yayınlamış oluruz.
Aynen. Yani bu yıl bitmeden 100. konuğumuz olacak. Dolayısıyla ciddi bir zaman dilimi ve <laughs>
Evet. Dinleyenler için de evet çok ciddi bir zaman dilimi. Bizim keza ön hazırlık sürecindeki eforlarımız, oradaki vakfettiğimiz enerjiyi düşünecek olursak da ayrı bir şey var orada da.
Evet. Evet.
Ama bence çok kıymetli ve dediğin gibi hani ben çok sevmiyorum rakamsal konuşmayı ama sen seviyorsun ama 100 de anlamlı şimdi.
100 anlamlı.
Dönüp bakınca o yüzden ben de böyle defaatle söylüyorum, biraz onu tekrar etmeyi seviyorum.
Evet.
Çünkü yani 100 farklı hikayeyi duymak, onun duyulur kılınmasına vesile olmak hani ve bir yerde birilerine dokunmak, er ya da geç, bugün olmaz daha sonra sonuçta suya yazı yazmıyoruz.
Sonradan keşfedenler illa oluyor.
Evet, bir şekilde kalıcı bir şey oluyor. O yüzden bence anlamlı. Biz de hani böyle anlamlı da bir isim olsun diye, herkes kendince çok kıymetli.
Evet.
Herkesin hikayesi özgün, biricik tabii ki.
Hı hı.
Fakat şöyle düşündüğümüzde böyle bütünsel olarak böyle herkese de hani hitap edecek bir insan olsun istiyoruz.
Evet.
Çalışmalarımız devam ediyor bu süreçte.
<laughs> Ki bunu sosyal medyada sorduk, yanıtlar aldık.
Evet, onları da yakında galiba derleyeceğiz, paylaşırız ama bizim de var böyle gönlümüzden geçen isimler, ikna süreçlerimiz.
Evet.
Umarız olur yani. Biz de dediğimiz gibi hani zorlama değil bu işler.
Evet, evet.
İnsanların hani tamamen gönüllülük esas katıldıkları şeyler. O yüzden gelirlerse baş tacı. <chuckles> Yapacak bir şey yok.
Evet.
Gelmezlerse de.
Dolayısıyla gelmezlerse de <laughs> kendileri bilirler ama gelirler diye tahmin ediyorum.
Evet, ümitliyiz. Sezonun başına daha öyle ümitli konuşalım.
Şey de oluyor bu arada, bu çok yani bir konuk almak istediğimiz birisi belki zaman uyuşmuyor. Belki yıllar sonra senin öyle hikayen çok. <laughs> Yıllar sonra geldikleri de oluyor. Bazen de zaman uygun olmuyor.
Tabii ki, tabii ki herkesin hayat dinamiği farklı.
Yani her şey aynen. Dolayısıyla bir de şöyle de bir durum var. Bazen bunların Olmaması, bir sonraki dönemde olması iyi bir şey de olabiliyor. Yani evet, evet.
Daha çok ürün birikmiş oluyor. <laughs> Hani üzerine konuşacak eser çoğalıyor belki.
Ya da üstüne belki senin sormak istediğin bir şey farklılaşıyor.
Ki o konuşacağımız insanlar da hep üretken insanlar.
Bence o anlamda da kıymetli.
Tabii bizim bakış açımız değişiyor. Evet evet, hepsi kendi zamanını bekliyor diyelim.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Doğru zaman.
Biraz öyle. Öyle biz bir hani girizgah yapalım dedik. Dediğimiz gibi asıl işte içeriklerle, hani kişilerin hikayeleriyle haftaya <laughs> galiba kulaklarınızda olacağız.
Evet. Evet.
Şimdilik benden bu kadar.
Benden de bu kadar. Bu yılın en büyük bombası 100. konuk.
<laughs> Bakalım, heyecanla bekliyoruz biz de sizler gibi.
O yüzden evet. O halde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.